Sonucu hocam.
Gelişen örnekler var bugün gene.
Evet hocam.
Çalıştığınız örnekler. Aileye haber verdiniz işte.
Hı hı.
C V D paneli de yapıldı. İkisinde de yapılmıştı herhalde.
Evet hocam.
Evet, aynı şekilde yapıyor. Her marka, evet.
Evet.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
E, Sentonip testimiz var hocam şu şekilde.
İşte, evet, N I P testi.
Evet, geldi, hazırladık.
Evet. Hı hı.
Onu da Almanya'ya göndereceğiz.
Yaşam boyu kan alan talasemik hastalar özellikle şu anda çok endişeliler. Ülkemizde beş bin talasemi hastası var. Bunların içerisinde düzenli kan alıyorlar, ayda iki ünite en azından. Ve bu dolayısıyla da arıyorlar. Hocam bu virüs bize geçer mi kan yoluyla diye. Böyle bir şey yok. Yani sağlıklı bireyler, virüsü asemptomatik geçiren, herhangi bir belirti vermeyen bireyler rahat rahat kan bağışında bulunabilirler. Ve kanda yoluyla da geçmediği yayınlarda ortaya çıktı. Ee, virüs ancak viremi yaparsa çok ağır tablolarda o kişilerde zaten kan bağışında bulunamayacakları için böyle bir endişeye gerek yok diye düşünüyorum. Viremi dediğimiz virüsün kanda çok ağır tablo yaratmasından kaynaklanan bir durum ki o tür ağır hastalarda ortaya çıkabiliyor. Yani koronavirüsü ağır geçiren kişilerde ortaya çıkabiliyor. Normalde e, öksürük, aksırık, nezle, grip tarzında yahut da hafif halsizlik tarzında kişide antikor oluşsa da kan bağışı bulunmasında sıkıntı yok. Kan stokları çok azalmış. E, gerçekten Kızılay arkadaşlarımız arıyor. E, ve insanlar endişeleniyorlar. Gidersem oradan e, hastalık kaparım. Yani sokağa, sokağa çıkmaktan bir kere şey yapıyorlar. Gönüllülük üzerine olduğu için gönüllü olarak e, Kızılay'da tabii bu arada bu kampanyayı da onlar da haklı olarak e, kan stokları azalınca onlar da sıkıntı çekiyorlar. Ee, insanlar sosyal izolasyondan dolayı sokağa çıkamadıkları için kan bağışını yapamıyorlar. Ancak hastaların ihtiyacı olduğunda hasta yakınları gidebilir. Veyahut da eskiden yapılıyordu işte kişi bir donör götürecek, kan bağışçısı oradan kan alacak. Bu şekilde yerine koyma dediğimiz yönteme gidiyor. Ama ona gerek kalmadan inşallah kısa sürede atlatacağız ama şu aşamaya kadar Kızılay'ın özellikle talasemik hastalarla ilgili bir sıkıntısı yok. Ellerindeki stoklardaki kanlarla hastaların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Onun için teşekkür ediyoruz.